Komşuya at. Tamam, komşuya attık. Buraya bir televizyon koyacağım. Selam. Tamam, televizyon arasında biraz mesafe kalmış. Şuraya girip girmem lazım. Tamam. Anahtar koyacağım. Neyse. Küfür ettim. Ne diyor oğlum? Oğlum ben bu ambulansa binmem oğlum. Koyduk. Oraya bir anahtar koydum. Gerçekten Kübra ne diyor oğlum? İnanmıyorum lan. 3 tane koydum, sıkıntı yok. Duvar koymayacağım. Tamam. Kısa bir oyun oluşturuyorum. Şu an buraya bitiş şeyini koydum. Kısa ve öz bir oyun oluşturacağım.
Hoş geldin. Şimdi şu kısma koysak tamam. Burayı kapatmış gibi olsun anne. Ya yeter. Bakmıyorum yoruma. Tamam, burada oyunu bitirme yerini sakladım. Hoş geldin. Önceden ben de hello neighbor oyunu yaptım. 2 hafta 10 kişi indirdi. Mevcut ama PC için. Biliyorum da mobile getirsen çok güzel olacak. Hoş geldin oyundayız. Mobile de getir. Ben şu an kısa bir oyun yapıyorum. Caba yeter. Evet, buraya şimdi kısaca bir şey. Kartalın yerini üstüne. Şurada kısaca bir oyun yaptım. Hazırsanız başlatıyorum. Onu başlatmadı. Ya oğlum ya. Kartal'a sana banla istersen. O mod muymuş? Kalsın boş. Kardeşim. Ya bir dakika. Oyun sonunda Modkit mobile demo yazıyor ama. Bir kere bas. Orada gelmedi, bir kere daha. Ha gel, ben önceden böyle bir harita yapmıştım. Bu haritada gösteriyor. Evet, örnek bakın kapı falan filan koymuştum. Ben de bir indirsem uygulama çok iyiymiş. Bu örnek ben önceden yapmıştım. Deprem oyunu için. Şimdi başlattım. Beyler başladı ama nasıl başladı? Onun bu ne biçim başlayış? Aa, başlamam dondu ya. Yanlış bir şey yaptık. Aynen.
Neyse ben indirmeyi göstereyim neyse. Beyler şimdi indirmeyi gösteriyorum, iyi dinleyin. Modkit Mobile yazdık. Aga şu yatay yayın nasıl yapılıyor? İlk yatay yayını öğretmeniz lazım. Burada gözükmüyor çünkü sizin chat. MC Marul. Yatay yayını öğretmeniz lazım. Oynayız, yatay yayını öğret. Yatay yayını yapmam lazım. Aynen aynen. Yatay yayını öğrenmem lazım ya. Yatay döndüreceğim. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Modkit Mobile. Şuna tıkladınız. Buradan tıklama deyip daha fazla diyoruz. Şuradaki link. Burada download diyor, yanında bir link var, ona tıklıyoruz. Selam. İndir diyoruz. <coughs> Jar indiriyor. Bakın APK jar diyor. Ben de yüklerim yorumlarda diyorum, linkini koyabilirdim. Hocam bakın öğretiyorum şu an. Yüklendi gördüğünüz gibi ama tıklayınca açılmayacak. Gördünüz. Bunu şimdi şey yapacağız. ZArchiver'a giriş yapıyoruz. ZArchiver. Download. Oradan bulacağım dosyayı.
Ben de önce şöyle ama sizde bu olacak. HN Modkit APK jar. Üstüne basılı tutup yeniden adlandır diyoruz. Şu jar ve noktayı silip sadece HN Modkit APK yapıyoruz. Tamamdır, bu dosya zaten var diyor. Sizde bu olmayacak. Ben bunu siliyorum. Bu dosyayı. Ha, tamam. Kevalit linki açılmıyor. Daha açılır linki çakmasını indirmek zorunda kaldım. Aga be. Şimdi HN Modkit APKJ'ye basılı tutuyorsunuz. Yeniden adlandır. HN modkit.apk yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dosya açılıyor. İndir deyip kullanabilirsiniz. Bu kadar. Neyse, yeni kapatayım. Terminal indiriyorum sahne girip. Yok. Ben gösterdiğim gibi şurada bir dakika. Burada indir deyip indiriyoruz. Sonra girip basılı tutup dosyayı bulup basılı tutuyorsunuz. İsmini değiştirip HN Modkit APK yapıyorsunuz. Öyle yüklüyorsunuz. Selamünaleyküm. Aleykümselam Ethem Baba. Ben yayını kapatacaktım tam. O şekilde yapıyorsunuz. Videosu gelir ama. Modkit'i ben de indiririm sürekli. Oyunun tuşuna basınca oyun donuyor ve bu demosu galiba. Demosu bazen donabiliyor. Onu düzeltip farklı şeyler yapın. Sil tekrar yükle falan belki olur.